Herkese merhabalar. Ben Onur Mustafa Üzüm. Bugün size kısaca bitirme projem olan sesli komut sistemli, kameralı ve kablosuz özellikli medikal gözlük hakkında kısaca bilgi vereceğim. Projede kullanılan elemanlara bakacak olursak şu şekilde gösterebilirim. Raspberry Pi ve e, depolama birimi olarak görev yapan micro S D kart, ardından göz koruma gözlüğü, kameramız, mikrofonumuz ve en önemlisi de taşınabilir güç kaynağımız yirmi bin miliamperlik. Sesli geri bildirim verecek olan bir buzzer ve kapatma butonu görevinde olacak olan bir kapatma butonumuz. Kameranın ve mikrofonun gözlüğe sabitlenmesi ve bağlantısını yapılabilmesi için üç boyutlu yazıcının, yazıcıdan alınmış bir adet kamera aparatı ve bir adet de mikrofon aparatı bulunmaktadır. Projede kullanılan yazılımsal malzemeler ise sesli komut sistemi yazılımı, Wi-Fi hotspot yazılımı, kamera web arayüzü, başlangıçta açılan web tarayıcısı ve fare komutları yazılımıdır. Ayrıca bütün bu projede yazılımlarda Python programlama, programlama dili kullanılmıştır. Gözlük üzerinde bulunan kamera ve mikrofonun e, konumlarına bak- baktığımızda mikrofon belli bir açıyla eğik e, ve kullanıcının ağzına doğru dönük durumdadır. Kamera da aynı şekilde kullanıcının nereye baktığı yeri çeke, çekecek şekilde konumlandırılmıştır. Merkezi işlem birimi olan Raspberry Pi ve taşınabilir güç kaynağı cerrahın arka ya da ön ceplerinde, eğer mümkünse yan yana ya da mümkün değilse farklı ceplerinde duracaktır. Bu projede e, görüldüğü gibi gözlük e, taktım. Ardından sağ cebimde e, Raspberry Pi, sol cebimde de taşınabilir güç kaynağı bulunmaktadır. İkisini birbiriyle kablo bağlantısıyla görünmeyecek bir şekilde yaptım. Aynı şekilde kamera ve mikrofonun kablosu da gözlükten Raspberry Pi'ye doğru şu şekilde gitmektedir. E, bu gözlük e, vücudumda, kafamda herhangi bir ağırlık, ekstra ağırlık yaratmamıştır. Bir kullanım zorluğu yoktur. Ee, bu şekilde kullanılmasında herhangi bir sakınca yoktur ve istediğimiz gibi e, görüntü alımı mümkündür. E, sesli komut sistemi ve kamera görüntü alımı gerçekten oldukça güzeldir. Bu çalışma cerrahların ameliyat esnasında görüntü alırken yaşadıkları sorunları ortadan kaldırmak için yapılmıştır. Sesli komut özelliğiyle steril bir ortam olan ameliyathanelerde video ve fotoğraf çekme işlemleri gerçekleştirilebilecektir. Cep telefonu, tablet ya da laptop ile bir modeme bağlanır gibi gözlüğe Wi-Fi üzerinden bağlanılacak ve kamera web arayüzü üzerinden daha önceden çekilmiş görüntüler indirilebilecektir. yirmi bin miliamper saatlik taşınabilir güç kaynağı ile on bir on iki saat boyunca gözlük görüntü alımı için kullanılabilecektir.
İçerisinde bulunan altmış dört gigabaytlık micro S D kart ile kesintisiz on iki saat bin seksen p Full H D kalitesinde video çekimi mümkündür. Ayrıca sekiz megapiksel kalitesinde de fotoğraflar çekilebilmektedir. Projemizin çalışma mantığı kısaca şu şekildedir. Raspberry Pi üzerinde yüklü işletim sistemi arka planda çalışmaktadır. Raspberry Pi'yi her açtığımızda başlangıçta açılan web tarayıcısı açılır ve kamera web arayüzüne I P adresinden bağlanarak giriş yapar. Sesli komut sisteminin her komut algılamasında fare komutları yazılımı masa üstündeki imleci kamera arayüzündeki video çek ya da fotoğraf çek butonlarından birinin üzerine getirir ve sol tıklar. Şu anda da duyulduğu gibi. Böylece görüntü alımı yapılmış olur. Ayrıca buzzer üzerinden de sesli geri bildirim yapılır. Kapatma butonu ile Raspberry Pi ile işimiz bittiğinde de güvenli şekilde kapatabiliriz. Gözlüğe, e, telefonumuzdan Wi-Fi üzerinden bağlanarak kamera web arayüzüne giriş yaptım. E, kamera web arayüzümüzün adresi, e, gözlüğümüzün I P, kendi I P adresi olan on nokta on nokta on nokta on adresidir. Kamera bu arayüz üzerinden, bu I P adresinden yayın yapmaktadır. Gördüğümüz gibi kamera, e, arayüzünde canlı canlı anlık olarak kamera e, görüntüsü görülmektedir. Örnek olarak video çek dediğimde, e, kayıt işlemi başladı. Görüldüğü gibi record, e, video, e, sarıya döndü butonu ve kayıt işlemi başladı. Ardından video durdur dediğimde, e, kayıt işlemi bitirildi ve daha sonra, e, fotoğraf çek dediğimde, e, görüntü, e, anlık olarak kaydedildi. Çektiğimiz görüntülere bakmak için, e, aşağıda gördüğümüz Download Videos and Images, e, butonuna tıklıyoruz. Bir süre bekliyoruz ve çektiğimiz, e, görüntülerimiz, videolarımız, fotoğraflarımız, e, şu şekilde gösterilmekte. Buradan, e, mesela bir fotoğrafa tıklayalım. Bu fotoğrafı gördüğümüz gibi açıldı. Ardından şuradan Apple cihazlarda Save Image, yani görüntüyü kaydet dediğimiz zaman, e, fotoğrafımız telefonumuza indirilmektedir.